Etiket bilgilerin yansıtılması.
Türkiye genelinde Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesinde gerçekleştirilen gıda denetimleri tüm hızıyla devam ediyor. Konya'da bir restoranda gerçekleştirilen denetimde işletme, işletme çalışanları ve paketli gıdalara kadar her şey tüm hijyen koşulları göz önünde bulundurularak denetlendi.
Burada bir şey var. Ama bizim teknik servis geldi. Bunların
Denetime İl Tarım Orman Müdürü Ali Ergin, Gıda ve Yem Şube Müdürü Ramazan Sobayoğlu, Meram İlçe Tarım ve Orman Müdürü İlhan Kartal ve İlçe Müdürlüğü Gıda Denetçileri katıldı.
Tarım ve Orman Bakanlığımızın talimatlarıyla 18 Ağustos 8 Eylül tarihleri arasında 81 ilde gıda denetimlerini başlatmış olduk. Bugün de bir işletmemizde hem kafe olarak hem de restoran olarak hizmet veren Konya'daki bir işletmemizde gıda denetçilerimizle bir denetimimizi yaptık.
En iyi denetimi tüketicinin yaptığını söyleyen Ali Ergin, vatandaşın bugüne kadar 174 Alo Gıda hattına 1361 başvuruda bulunduğunu belirtti.
Bugüne kadar 2100 denetim yaptık bu kampanya çerçevesinde. Rutin denetimler çerçevesinde 21 bin denetim yaptık. Denetimler çerçevesinde de yaklaşık 600 işletmeye idari para cezası uyguladık. Rehberlik amacıyla bugün burada yaptığımız denetimde işletme sahiplerinin hijyenik kurallara ve çalışma şartlarına uygun olarak çalıştıkları, işletmelerde de herhangi bir sıkıntı olmadığını gördük. En iyi denetimin tüketicinin denetimi olduğunu düşünüyoruz.
Ocağımız, pastaların, sosların işi.
Düzene göre bir kurulmuş bir sistem herhalde.